Herkese merhabalar. Bugün güzel bir Barbie setimiz var yine her zaman gibi. Ve burada bu sefer vıcık vıcık bir slime aldım. İlk önce ben bu setle başlamak istiyorum. Çünkü benim bu uzun zamandır hayalini kurduğum bir setti. Hemen başlıyorum. Bu arada arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi anneciğim.
Evet.
Şu tozları suyun içine döktüğümüz zaman suyumuz konuşamadım. Suyumuz mavi olacak. Çok güzel olacağına inanıyorum. O zaman açıyorum.
Hadi bakalım.
Birazcık yırtarak açıyorum. Çünkü bu benim uzun zamandır beklediğim bir şeydi.
Çünkü çok heyecanlısın ve artık dayanamıyorsun sanırım.
Evet biraz. Bakın şurada bir bitkileri de varmış. Ay Allah çıktı. Durun, makasa ihtiyacım var. Anneciğim.
Buyurun makas. Ben yanındayım.
Bu arada siz sakın makas kullanmayın.
Dikkatli kes. Evet. Özellikle tek başınızayken asla kullanmayın.
Kullanacaksınız. Asla kullanmayın. Şu anda benim yanımda annem olduğu için ben kullandım.
Evet.
Normalde biliyorsunuz hiçbir videoda asla kullanmam. Videoda değil de yani herhangi bir ortamda da.
Evet. Aferin. Sadece video için değil.
Oldu. Makası yine ihtiyacımız olsun. Şunu şuradan çıkartmalıyım.
Tamam.
Evet çıkarttım. Bakın burada da bir bitkileri var. Köpeği de yine Barbie. Burada yine bir bitkileri var. Şurası da yani adını bilmiyorum.
Küvetin kenarı sanırım.
Evet şurası küvetin şurası.
Musluğu. Evet.
Dur, tozlarımızı da çıkartalım. Birinci tozumuz. İkinci.
Sabun tozu sanırım onlar. Köpürtüyor değil mi?
Yok köpürtmüyor. Mavi yapıyor.
Öyle mi?
Mavi olacak şimdi. Ama köpürtebilir ama mavi olacak kesin. Evet tozlarımızı da çıkarttım. 5 tane tozumuz var. Dursunlar kenarda. Şimdi bakalım. Makasa ihtiyacımız var.
Buyurun.
Bu arada Barbie'yi şuradan bir kurtaralım artık. Hadi kız burada kaldı.
Senelerdir bu anı bekliyor kız ya. Kurtulmayı bekliyor.
Değil mi?
Evet. Çıkarabildin mi? Yardım edeyim mi? Nisan kuş.
Birazcık yardıma ihtiyacımız var tabii ki.
O zaman hemen geliyorum.
Evet annem şeyimizi çıkarttı.
Evet.
Köpek düştü. Burada hemen size göstereyim. Burada tatlış kara bir köpeğimiz var.
<laughs> Ay evet, çok şeker.
Çok şeker gözüküyor. Sanırım bu köpeğimiz daha yavru. Şimdi şurada dursun.
Ona bir isim koyalım sonra Nisoş.
Bizi bekliyor. Cappuccino.
Cappuccino güzel. Severim cappuccino'yu.
Ben de. Makas yardımı.
Evet. Kızın adı ne Nisoş?
Makasa ihtiyaç kalmadı. Nisan'ın mükemmel elleri.
<laughs> Çözdüm bu işi.
Bu arada sanırım bu kızımızın üzerinde mayo var.
Evet, mayo varmış.
Evet, üstünde mayo var, altında da şey var. Evet, plaj eteği mi?
Böyle bir plaj eteği değil mi? <laughs> Bir şey. Bir havlu evet.
Havlu galiba. Havlu da olabilir, evet.
Ama saçları böyle hafif o kadar çok orada durmuş ki böyle dalga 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 olmuş, konuşamadım. Bu arada toynakları var. <laughs>
Toynakları mı var?
Evet, dizleri kır.
<laughs> İnsanların toynakları olur mu? Diz onlar Nisan.
Ama böyle kırılıyor ya, ben de toynak dedim. <laughs> Burada dursun, tamam.
<laughs> Tamam, dursun. Şu küvetin üstündekiler de çok güzel ya. Onlar sanırım şu şeye takılacak, şuna. Köpeğin durduğu şeyin üstüne.
Ha yok yok. Bunu takacağız oraya.
Evet, evet. Askı olacak yani.
Az koy. Arkadaşlar olmuyor. Gittikçe Nisan'ın sinirleri bozuyor. Kavga başlıyor. İki taraf da birbirinden nefret ediyor. <laughs> Artık makas yardımı değil de yani senin yardımına ihtiyacımız var. Evet, artık annem tüm şu jelatinleri çözdü. Artık devamını ben yapacağım.
İnşallah. <laughs> Açılırsa açıldı.
Evet. Küvetimiz işinden istifa etti. Yalnız küvete bayıldım, aşık oldum. Küvetle bir bağ kurdum.
<laughs> Çok tatlıymış gerçekten. Evet, onu yerleştir bakalım oraya.
Takıldı mı? Köpeğimiz suya atladı.
Evet.
Dayanamadı.
Küvete atladı bile.
Dur bakalım ufaklık burada. Evet, bunun içine birazdan su doldurup da devam edebiliriz.
Hı hı, bence de.
Yine takalım. Evet, hadi bakalım. Burada anne.
Yalnız dikkat et, Cookie içine girmesin Nisan.
Cookie dışarıda değil ki, bir anda korktum.
Şimdi kafesinde ama çıkarsa atlayabilir içine.
Cookie de bizi takip edenler biliyor. Cookie kim?
Evet.
Bütün eşyalar düştü. Bu
Cookie bizim koca kulaklı tavşanımız.
işe yaramaz. Anne dikkat sorusu sormuştum. Kendileri bilecekler.
Aa, öyle mi? Tamam, bir dikkat sorusu daha sor o zaman.
Aklıma gelince sorarım. Şu anda aklıma gelmedi.
Tamam.
Taktın mı? Arkadaş şöyle bakın.
Evet, taktım. Biraz daha ittirmen lazım Nisoş. Bir dakika, ben de yardım edeyim. Dur, sen kırmadan istersen.
Bu arada arkadaşlar bu böyle bir küvetin şurasına takılan bir şey. Böyle hareket edebiliyor.
Evet.
Kendimden annem şu anda kamerada ben varım. Durun size şöyle göstereyim. Bu böyle küvette kullanılan bir şey. Genellikle bizde yok ama. Böyle küvetin üzerinde bu böyle duruyor.
Evet.
Bunu istediğiniz zaman böyle kullanabiliyorsunuz.
Gösterdim.
Şuraya indirebiliyorsunuz. Yani nerede oturuyorsunuz o sizin yanınıza kayabiliyor. Böyle bir mükemmel alet bu da.
Evet.
Ay anne bir şey diyeceğim.
Şimdi tabii tek elimle çekip tek elimle bunu takmaya çalıştığım için biraz
Şu sabunu çok güzel yapmışlar. Ben bu sabunu çok sevdim. Bunu ellerimi yıkamak istiyorum.
mavi sabun.
Evet, hemen şuraya mavi sabunumuzu koyalım. Şöyle bakın, görün siz de.
Evet. Gördük.
Hadi bakalım. Sonra burada bir duş jeli sanırım galiba bu. Dur size göstereyim, siz göremediniz. Bakın şöyle bir duş jelimiz var. Annem takmayı başaramadı. Ama olsun.
Evet.
Sonra sen.
Şu an tek elle başaramadım maalesef.
Sorun değil.
Ya acaba o kadar mı takılıyor? Daha içine girecek mi onu anlayamadım.
Bence içine girmiyor daha fazla. Tamam. Şimdi. Ya ama sen nesin ya?
O ne? Duş jeli mi?
Bobby. Hayır, Bobby ne biliyor musun? Ses bitki.
Ya çok şekermiş.
Çok şeker değil mi?
Ayıya benziyor.
Ayı çünkü.
Ha, ayı mı? <laughs> Ha.
<laughs> Şuna bakın.
Saksı galiba Nisoş.
Aha, saksı saksı.
Evet, çok şeker bir saksı.
Gerçekten bayıldım.
Evet.
Burada bir tane fırça var. Bunun bende moru vardı ama o kurdeleliydi. Bu böyle sarı, kurdelesiz.
Çok şeker.
Buraya mı koysak, buraya koyalım. Kararsız ben. Bu arada ben bunu yanlış yere koymuşum. Bunun buraya koyulması gerekiyormuş. Bu böyle, bu da hemen size göstereyim. Bu saç fırçası.
Saç fırçası.
Tak. Bebek düştü.
Attı kendini.
Attı kendini, evet. Banyoya görünce attı kendini. Evet ama gel bakalım tatlım. Evet, burada da duş jeli ve köpük sanırım bu. Köpüğümüzü hemen şuraya takalım. Duş jeli de çok lazım olan bir şey. Bu yüzden o da şurada dursun. İşte. Çok şirin, çok tatlı bir set. O zaman şimdi küvete su doldurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, suyumuzu annem doldurdu.
Hadi bakalım.
Şimdi içine bu çok merak ettiğim tozları döküyorum. Gelin yaklaşın.
Yaklaşıyoruz. Aa, çok güzel oldu, maviş oldu.
Ay bir paket daha mı döksem?
Hayır hayır, onları da bitirme canım. Sonra kullanırsın.
Ay birazcık elimi değdiremeyeceğim.
Karıştır bakalım.
Harika oldu rengi. En sevdiğimiz renk oldu Nisoş.
Gerçekten efsane, evet efsane gerçekten. Bayıldım, aşık oldum bu.
Oo, bizim kızımız da bikinisini de giydi ve artık küvete cuplama zamanı.
Evet artık. Bu arada bu cırt cırtlıymış.
Ha, süper. Daha rahat giyip çıkartırsın.
O zaman girsin havuza. Ayakları mavi olacak diye düşünmüştüm ama olmadı. Ay. <laughs> Ya çok güzel oldu. Şimdi durun. Bakın ne yapacağım. Burada yemek yer, su içer. Hep.
Köpüş de atladı. <laughs>
Gördüğünüz kapısı pırıl pırıl oldu köpeğimizin. Cumburlop. Durun. Köpeğin atlamasını siz de görün. 1, 2, 3. Cumhur.
Atlayamadı. <laughs>
Cumburlop. Hadi bakalım Barbie. Birazcık sabun da düştü. Herkes gören, herkes suya atlıyor. Burada elim var.
O zaman sana iyi oyunlar diliyorum Nisoş.
Görüşürüz.
Hoşça kal.